Galatasaray ile Beşiktaş arasında dört Ü Süper Lig, bir İ T F F Süper Kupa olmak üzere son beş derbi maçta beş kırmızı kart çıktı. Hakemler, bu süreçte Beşiktaş'tan üç, Galatasaray'dan iki futbolcuyu oyundan ihraç etti. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beşte Tüpraş Stadyumunda oynanan müsabakada siyah beyazlılarda Semih Kılıçsoy, sarı kırmızılılarda Przemysław Frankowski kırmızı kart gördü. Aynı sezonun ilk yarısındaki karşılaşmada ise hakem kırmızı kartına başvurmadı. iki bin yirmi dört ila iki bin yirmi beş sezonunun başında oynanan T F F Süper Kupa mücadelesinde Galatasaraylı Victor Nelsson, iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört sezonunun ilk yarısındaki maçta siyah beyazlı takımın file bekçisi Mert Günok, ikinci devredeki müsabakada ise Beşiktaş'tan Omar Colley kırmızı kartla cezalandırıldı.